Evet, Haikon kayıt cihazlarında kayıt izleme nasıl yapılıyor? Onu göreceğiz. Şimdi menüye giriyoruz öncelikle. Menüde sol tarafta bakın kayıt oynat bölümü bulunuyor. Kayıt oynat bölümüne giriyoruz. Burada sayfa açıldığında bakın sağ tarafta kameralar görünüyor. Burada benim dört tane analog, bir tane I P kamera var. Bunlara isim vermişim. Giriş, koridor, otopark, kamera dört, ana giriş iki gibi. Siz tabi sekiz kanal ya da on altı kanalsa cihazınız, burada sekiz ya da on altı tane kamera göreceksiniz. Burada kayıttan izleme için maksimum kamerayı seç, e, tıkladığınızda bütün kameraları seçmiş oluyorsunuz. Burada alt bölümde takvim görünüyor. Takvimde herhangi bir gün, e, işaretli değil ve kayıt yok gibi algılanıyor. Burada kamerayı seçtiğimizde alt bölümde takvimde kayıt olan günler farklı bir renge geçiyor. Bakalım burada, e, Nisan otuz ve Mayıs bir tarihlerinde sadece kayıt varmış. Hepsini seçelim. Bakın Mart'ta burada kayıt olduğunu görüyoruz. E, yirmi üç Mart'ı seçelim. Diyelim ki bütün kameralar. Burada bakın saat, saat sıfır sıfırdan başlıyor. Mavi işaretli olan bölüm yirmi dörde kadar, saat yirmi dörde kadar kayıt var. Buradan oynat veya play tuşuna bastığımızda kameralarımızın görüntüsü gelmiş oluyor. Gelen görüntü sıfır sıfırdan başlayan görüntü. Biz burada istersek işte saat on birdeki görüntüleri diyelim ki görmek istediğimizde on birin olduğu bölgeye tıkladığımızda görüntüler gelmiş oluyor. Şuradan, şu bölümden, hızlandır bölümünden bu cihaz çarpı altmış dört, e, seviye hızlandırma yapabiliyor. Bakın şuradan şöyle bakabiliriz. Ee, bazı cihazlar daha az, bazı cihazlar daha çok hızlandırma yapabiliyor. Burada gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde kayıtları izleyebiliyorsunuz. Tekrar yavaşlat diyerek normal seviyeye getirebiliyorsunuz. Burada Kayıt olan günler farklı renkte gösteriliyor. Başka bir güne bakmak için burada önce durdur demek gerekiyor. Stop'a basıp daha sonra diyelim ki yirmi dördünü seçeceğiz. yirmi dördünü seçip tekrar play dememiz gerekiyor. Burada da istediğimiz saat dilimine alt bölümden şuradan ilerletebilir veya geri alabiliriz.